Merhaba. Bugün tekrardan çok güzel bir Hint yemeği yapacağız. Butter chicken, yani tereyağlı tavuk. Bana en çok sorulan yemekti. Bu yüzden bugün bunu yapmaya karar verdim sizle beraber. Yine bize uygun, evde kolayca yapabileceğimiz ve çok fazla zaman almayacak bir şekilde uyarladığım ve kendi küçük dokunuşlarımı kattığım bir şekilde. Malzemelerimi böyle dizdim. Hepsini bir arada görüyorsunuz. Bu yemek yabancıların da çok fazla bildiği ve çok tercih ettiği en popüler Hint yemeklerinden bir tanesi. Çok geleneksel bir yemek olduğunu söyleyemem. Ama herkesin çok sevdiği, damak tadımıza da bizim çok uyan bir yemek. Bugüne kadar bütün arkadaşlarıma ve bütün aileme yaptım ve hepsi gerçekten çok beğendi. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Şimdi malzemelere geçelim. Burada bu yemeğimize özel bir malzememiz var. Kaju fıstığı. Soğanımız var yine, domateslerimiz var. Ve bu sefer unutmadığım tuzumuz var. Biraz zeytinyağı kullanacağım. Aslında sadece tereyağıyla da yapabilirsiniz. Ama ben ikisini karıştırmayı tercih ediyorum. Zeytinyağımızdan sonra tereyağımız da var. Bunun için ölçü vermedim. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Yine daha önce hazırladığım taze zencefil ezmesi ve sarımsak ezmesi var. Kremamız var. Burada tuzsuz taze köy peynirimiz var. Çünkü Vimal bir süredir et ve tavuk yemeyi tercih etmiyor. O yüzden ona vejetaryen seçenek olan peynirlisini yapacağım aynı sosla. Buna da panir butter masala deniliyor. Ama peynirin tuzsuz olmasına mutlaka dikkat edin. Ben özellikle tuzsuz köy peyniri aldım. Ama yine suda beklettim ve tamamen tuzunu çıkarttım. Çünkü sosun içine gelince tuzlu olmaması gerekiyor. Ve bilhassa köy peyniri olması gerekiyor ki erimesin. Peynir dışında tavuğumuz var. Şimdi baharatlarımıza bakalım. Yine her çeşit baharattan doldurduk maşallah. Burada yine poyumuz var. Kişniş tozumuz var. Tabii ki kimyonumuz da var. Çok önemli. Karabiber. Migros'tan alabilirsiniz. Garam masalamız var. Migros'ta satılıyor. Kolay bulabilirsiniz. Zerdeçalımız var yine. Acı kırmızı biberi biraz az tutabilirsiniz. Bu yemek tatlı oluyor genelde. Tatlı kırmızı biberimiz de var. Baharatları saydığımıza göre başlayabiliriz. Şimdi benim kattığım özel bir şey Knorr'un patates çeşnisi. Kaju baharatlı bu karışım diğer baharatlarla birleştiğinde gerçekten yemeğin tadı Hindistan'daki orijinal tadı aratmıyor. Bu yüzden bunu da kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi malzemenin hepsini ekranda görelim ve artık yapmaya başlayabiliriz. Şimdi en önemli şey olan deniz gözlüğümüzü alalım ve soğanlarımızı doğramaya başlayalım. Çünkü ne demiştik? Soğan doğrarken bile ağlamayacağız.
Soğanları çok küçük doğramanıza gerek yok çünkü zaten her şeyi makineden geçireceğiz en son. Ama ben yine küçük doğruyorum ki çabuk pişsin. Gördüğünüz gibi aşırı hızlı bir şekilde doğrayabiliyorum. Bir MasterChef olmak da bunu gerektirir zaten. Diğer soğanımızı da doğrayalım. Şimdi zeytinyağını tencereye alıyorum. Sosu yaparken zeytinyağını kullanacağım ama tereyağını en son katacağım. Yağımız biraz kızdıktan sonra artık soğanları atabiliriz. Güzelce soğanları atıyoruz. İki ayrı yemek yapacağım için sosu biraz çok yapıyorum. Ama siz malzemeleri yarım tutarak sadece 2-3 kişiye yetecek kadar bir sos çıkartabilirsiniz. Soğanlarımız güzelce kavrulurken şimdi domateslerimizi doğrayalım. Domatesleri de ben yine küp küp doğrayacağım çabuk pişsin diye. Siz bu kadar büyük doğramak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi en son tekrar makineden geçireceğiz. Yani mutfak robotundan. Domateslerimizi de misler gibi doğruyoruz. Hızlı hızlı. Bu yemek gerçekten o kadar güzel oluyor ki yani hayatınızda böyle bir tavuk yememişsinizdir. O yüzden gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde kısa ve kolay yapabilirsiniz. Domatesler bittikten sonra şimdi soğanımızın içine sarımsak ve zencefil ezmemizi ekliyoruz. Ve güzelce karıştırmaya başlıyoruz. Onlar biraz kavrulduktan sonra domateslerimizi artık ekleyebiliriz. Yeniden karıştırıp kavurmaya devam ediyoruz. Burada zaten güzel kokular artık çıkmaya başlıyor. Mutfağımıza otantik bir Hindistan baharat kokusu yayılmaya başlıyor. Bu sefer domateslerin pişmesini beklerken dans etmek yerine kahve keyfi yapmak istedim. Arada sırada kendinizi şımartın. Yemek pişirirken de arada böyle küçük keyifler yapmak hoşuma gidiyor. French press kullanıyorum ve kahvemi günlük kullanacağım kadar taze çekiyorum her zaman. Sıcak suyumu şimdi yavaş yavaş French press'ime döküyorum. Önce az bir miktar döküp kahveyi ıslatıp 20-30 saniye kadar bekleyip daha sonra kalan suyu ilave ediyorum. Tadı böyle daha farklı oluyor. Çünkü gurmelik bunu gerektirir ve tadı gerçekten farklı oluyor. Şimdi kahvemiz demlenirken zaman harcamamak adına yemeğimize geri dönüyoruz ve baharatlarımızı eklemeye başlıyoruz.
Burada bütün baharatları eklemeyeceğiz. Poyu ve kaju baharatını en sona bırakacağız. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi biraz tuz ekleyeceğim. Tuzu fazla eklemeyin çünkü kaju fıstığından ve bütün baharatlardan tuz aroması biraz fazla geliyor. En son eklersiniz gerekirse. Kajularımızı da koyduk. Şimdi karıştırıyoruz. Domatesler bayağı bir yumuşadığına göre artık kenara biraz soğumaya alabiliriz. Muhteşem kokuları içimize çekiyoruz. Masalanın buharı birazcık çıkarken şimdi kahvemiz artık demlendi. Kahvemizi içebiliriz. Sihirli bardağımızla kahve keyfi. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş bu da ortaya çıkıyor. Hint yemeği yaparken mistik bardaklarla kahve içeyim dedim. Şimdi masalanın buharı çıktıktan sonra robottan geçirebiliriz. Bu görmüş olduğunuz mutfak robotunu Hindistan'dan Vimal'in ailesi getirdi. Çünkü ben çok seviyordum. Gerçekten aşırı derecede güçlü. Taşı bile koysanız baharat yapacak kapasitede. Kahveyi de ben bununla çekiyorum. Ve diğer bütün her şey için bunu kullanıyorum. Şimdi masalamızı içine koyalım. Etrafı akıtmadan. Üzerine birazcık su gezdirmemiz gerekiyor. Kıvamı güzel olsun diye. Güzelce çekiyoruz makineden. Taşmasın diye bezle tutuyorum çünkü biraz fazla doldurdum. İkiye bölüp yapmam gerekiyor normalde. Evet, süper oldu. Tamamen hepsi birbirine karışıp sos şeklini aldı. Bu kıvam gerçekten çok güzel. Şimdi çektiğimiz masalayı ocağa geri alıyoruz. Çünkü biraz daha pişmesi gerekecek. Ve kalan diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Ocağın altını az açın çünkü biraz patlıyor bu yemek <laughs> kıvamından dolayı. Şimdi bıraktığımız poyu ekliyoruz.
Bakın kabarcıklar çıkıyor, görüyorsunuz siz de. Yüzünüze sıçrayabilir. O yüzden dedim az açın ateşi. Poydan sonra kaju baharatımızı ekliyoruz. Bu baharatta da biraz tuz olduğu için dediğim gibi siz tuzu çok az atın. En son piştikten sonra tadına bakıp eklersiniz damak tadınıza göre. Çünkü aniden çok fazla tuzlu olabiliyor. Kaju karışımını attıktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Ve şimdi tereyağını ekleyebiliriz. Tereyağı için herhangi bir ölçü vermedim. Dediğim gibi istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ne kadar tereyağı o kadar güzel. Biraz da krema gezdireceğiz. Bu yemeğe acı biber de koymayabilirsiniz. Normalde tatlı oluyor. Biz acı sevdiğimiz için biraz acı koydum. Sadece tatlı biberle de yapabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre. Şimdi kısık ateşte biraz pişerken yeni bir tava alıyoruz. Çünkü burada vejetaryen seçeneğini yapacağım. Sosu ayırıyorum. Eşit bir şekilde. Bizim evde böyle yemekler ayrı pişiyor artık. Şimdi tavuğumu aldım. Tencerenin bir tanesine tavuğu koyuyorum. Butter chicken için. Güzelce karıştırıyorum. Diğer tarafa da peynirleri koyuyorum. Onu da karıştırıyorum. Kaşığımızı başka kullanıyoruz ki vejetaryenla vejetaryen olmayan yemek birbirine karışmasın. Çünkü vejetaryenlere her zaman saygı duymamız gerek. Tavuğu normalde marine ederek yapıyorlar. Yine baharatlarla, hatta peyniri de. Ama ben burada hem daha kolay olsun hem de daha çabuk olsun diye bu şekilde kullandım. Zaten o baharatlarla bu şekilde pişirdiğimizde tamamen bütünleşiyor. Tekrar marine etmeye gerek kalmıyor. Şimdi kısık ateşte tavuğu pişene kadar pişiriyoruz. Peynir için de 10-15 dakika yeter. Sadece sosla bütünleşmesi için. Dediğim gibi biraz daha kolay ve çok fazla zaman almayacak bir şekilde tarifi vermek istedim. Ben genelde böyle yapıyorum ve gerçekten çok güzel oluyor. Hindistan'da yediğimiz orijinal tatla birebir oluyor. Şimdi pişmesini bekleyelim. Artık sanırım piştiler. Şimdi servis edebiliriz. Bir kaseye alıyorum ayrı ayrı. Önce tavuğumuzu koyalım. Oh, mis gibi. Şimdi peynirimizi koyalım. O da mis gibi. Bunu dilerseniz ekmekle, dilerseniz lavaşla, dilerseniz pilavla her şeyle yiyebilirsiniz. Onlar genelde çapati denilen evde yapılan lavaş ekmekleriyle yiyorlar. Servis ederken üzerine birazcık da krema gezdiriyorum.
Gerçekten tekrar bütün evi harika bir baharat karışımı kokusu aldı. Mutlaka denemeniz gerek. Gerçekten söylüyorum. Bizim damak tadımıza da çok uyuyor. Çok da seveceğinize eminim. Dilerseniz daha acı, dilerseniz daha tatlı yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış.
Nereden geldi bu?
Hindistan'dan geldik.
Nereden geldi bu el?
Kimin eli acaba? Birileri yine dayanamadı. Nasıl?
Ne güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Hintli gibi mi?
Çok.
Orijinal gibi mi? Hı?
Evet.
Birden 10'a kadar kaç puan?
1 milyoncu.
<laughs> Afiyet olsun. Her yere de saçtı. Ve yemeğimiz bu şekilde. Umarım anlaşılır olmuştur. Denedikten sonra mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.